on yedi Ağustos Çarşamba, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Pehlivan. İpini çekeceğiz. Aşk şiirini severiz de doksan dokuz yüz kitabının kıymetini bilmeyiz Cemal Süreyya'nın. Şair orada tanınmış yüzlerin hayat öykülerini kendi gözüyle anlatır. Kitapta Türkan Şoray da vardır, Necmettin Erbakan da. Keşke şimdi yaşasa da yine yazsa o portreleri. Örneğin Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Fahri Kasırga yazılsa. Daha yeni Sedat Peker şöyle demiş. Fahri Kasırga'nın oğlu Serdar Kasırga Amerika'daydı. Oradan Türkiye'ye çağırdılar. Şu an Hasan Yeşildağ ve Zeki Yeşildağ'la beraber devlete çok büyük montanlı yazılım işleri yapıyorlar. O tweet'i görünce aklıma geldi. on beş Temmuz'dan sonra açılan FETÖ dosyalarından biri de Natek davasıydı. Natek ki devletin yüzde sekseninin bilişim güvenliğinin emanet edildiği şirketti. Rakibi de Erdoğan'ın en yakınındaki Kasırga'nın oğlu Serdar Kasırga'ydı. Natek'in kurucularından Muhammed Tolga Erpolat verdiği ifadede şöyle diyordu. Özellikle bu dönemde Serdar Kasırga ile yoğun bir rekabet içerisine girdik. Bizim verdiğimiz fiyatlar düşük olduğu için biz işleri alıyorduk. Serdar Kasırga ve şirketi bu işleri alamıyordu. Özellikle S G K ihalesini aldıktan sonra Serdar Kasırga'nın firması alamayınca beni tehdit etti. Burada iki milyon dolar vereceksin, vermezsen seni bitiririm dedi. Sonra benimle ilgili adliyelerde soruşturmalar başladı. Sadece oğul değil, baba Kasırga'nın da baskı yaptığı iddiası tutanaklara geçiyordu. Serdar Kasırga'nın babası Fahri Kasırga, S G K Başkanı Selim Bağlı'yı yanına çağırarak ceza kesilmesi konusunda baskı yaptığını biliyorum. Ancak herhangi bir kurum tarafından bize yaptırım uygulanmadı. Ceza kesilmedi. Beysukent'te daire satış ofisinde tesadüfen Serdar Kasırga ile karşılaştık. Sonra mesajlaştık ve görüşmek için beni Çukurambar'daki Müslüm Kebap'a çağırdı. Kabul etmeyince Birlik Mahallesi'nde bir yerde buluştuk. Bana çok hata yaptığımı söyledi. Onların alacağı işi bizim şirketimiz aldığından dolayı böyle bir söylemde bulundu. Para ödememi söyledi. Ben de ona Serdar Bey sulh yapalım, üstüme gelmeyin bu kadar dedim. Benden iki talepte bulundu. İstemiş olduğu iki milyonu bize öde, ayrıca Umut Yeşilırmak'ı bize vereceksin dedi. Uymazsan ipini çekeceğiz dedi. Bunu ayrıca Selami Ateş'ten de duydum. Ben de telefon açtım, kendisine bu söylemlerini sordum. Bitirecekse Allah bitirir, bitireceksen sen bitir dedim. Bahsi geçen S G K ihalesinden sonra baskılar iyice arttı. Toplumda Natek firmasının FETÖ'cü olduğuna dair algı oluşturulmaya başlandı. Suçun ve masumiyetin kol kola gezdiği Natek dosyasında verilen cezaları Yargıtay bozdu. İpini çekeceğiz dediği ileri sürülen kasırgaya ise kimse o ipin diğer ucunu sormadı. Şimdilik.